otuz Haziran Pazartesi Ay Mars çok yakın bir mevzuda birbirleriyle gökyüzünde yakın hareket içerisinde. İşteki yorgunluk bizi fazlasıyla aşağı çekti. Hadi biraz tatil yapalım, köyümüze gidelim, enerjimizi değiştirelim. Dışarı çıkarlarsa maddi zarar olur. Evlerinde otursunlar, bir ev düzeni yapın. Ürettiğimiz ürünlerde fazlasıyla zehir mi kullanıyor konuları masaya yatacak. Değiştiniz ve onun daha fazla size ilgi göstermesini düşünüyorsunuz ama o hep böyle, hiç değişmedi. Neptün Retrosu başlıyor beş Temmuz itibariyle. Karşı karşıya geleceksin, konuşacaksın, hoş sohbet ama onun değişmediğini, aynı olduğuna karar verdiğin için geçmişte yaşadığınız konular tekrar masamıza yatacak. Ortaklı ve süreçli ilişkilerle ilgili yıkımlar, kaoslar, karanlıkta ışık tuttuğun hayat sana zarar veriyor. Büyük bir suikast girişimi olacak ülkemizde. Bir ayrıl, bir barış, bir küs derken bu ilişkinin artık istifa ise istifa ediyorsunuz. Çarpıtıcı aşklar, yeni heyecanlar, yeni arayışlar, ufak tefek aflarla birlikte emeklilik afları ile ilgili herkesin genelinde alerjik, bronşit durumlar olabilir. Ona farklı iş, kendimize farklı bir iş. Yani şirketimizin ya da küçük bir alanın